Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbeti lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaine ya Rahman. Allahümme inni es'aluke sabren cemilen ve kalben seliman ve lisanen zakiran ve kitaban müstecaban ve rızkan halalan ve naimen mukiman ve cenneten ve kariran ve nedreten ve sururan. Ya gadiyel hacat ve ya mücibet deavat. Ya kaşifet dürri vel beliyat ya alimes sirri vel hafiyat. İhtihacati fi hazihi saatil mübareketi bi hürmeti seyyidil mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Nimetini daim, devletimizi kaim, çocuklarımızı alim eyle ya Rabbim. Bu ziyafeti hazırlayanların vücutlarına sıhhat, geçmişlerine rahmet, rızıklarına bereket ikram eyle ya Rabbim.
Amin.
Amin.
Dinimize selamet, imanımıza kuvvet, kalbimize feraset, duygularımıza rikkat, dilimize letafet, vücudumuza afiyet, dünyada selamet, ahirette saadet, İslam'la müşerref olmayanlara hidayet, İslam davası uğruna metanet, ölülerimize rahmet, hane ve rızıklarımıza bereket ihsan eyle ya Rabbim.
Amin.
Ahirette Kevser şarabından içmek, kıldan ince kılıçtan keskin surat köprüsünden geçmek, cemali pak kemalini görmek nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Yevmil kıyamette Hazreti Muhammed Mustafa'nın sancağı altında bizleri böylece toplanmak nasip ve mukadder eyle ya Rabbim.
Amin.
Hükümeti Cumhuriyetimizi basiret payidar devlet adamlarımızı adaletten ayırma ya Rabbim.
Amin.
Kahraman ve necip ordumuzu karada, denizde ve havada mansur ve muzaffer eyle ya Rabbim.
Amin.
Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza eda, hayırlı evlat, hayırlı devlet, sağlık, sıhhat, saadet ve servet ver ya Rabbim.
Amin.
Nimetlerine karşı layıkıyla şükredemediğimiz için dert verip derman aratma. Kıtlık verip açlıkla kutsal vatanımıza, asil milletimizi ve biz aciz kullarını terbiye eyleme ya Rabbim.
Amin.
Bu okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ve selavat-ı şerifeleri Hazreti Peygamberimizin hanedanı ve ehli beyti olan on iki imamiyenin yüzü gözü hürmetine, aşıklar, sadıklar yüzü gözü hürmetine, Hazreti Peygamberimizin yüzü gözü hürmetine, Er-Rahmanir-Rahim ismin yüzü gözü hürmetine, kabullerin en güzeliyle makbul eyleyip geçmiş olan merhumlarımızın ruhlarına yoldaş eyle ya Rabbim.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emma yesifun ve selamün alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ağzına sağlık, ustana rahmet.